Uzun hava, kimisi kısa havadan bakacak. İbadet. İlk önce ben ibadet ve şahsi kemalat ne işimize yarıyor? Sonra ibadet kaç çeşittir? İlk önce ona girersem şeyinizden dolayı çıkamam. Şu okumak istediğim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane madde var. Hemen onu bir şey yapayım sağlamasını. Garip garip bakıyorlar. İbadet ve şahsi kemalat. Allah böyle bir sistemin için koymuş. Ben piyasada deniliyor ya, Allah bizim ibadetimize ne ihtiyacı var? Oysa hiç alakası yok bu işin. Allah'ın böyle bir ihtiyacı yok. Böyle bir tövbe estağfurullah problemi yok yani. O zaman sonra irade vermezdi. Hayvan gibi olurduk. Yularım meleklerin elinde olur. Yat yat, kalk kalk. Böyle bir şey yok. Allah'a Allah'a küfür edebilecek kadar hürriyet vermiş. Allah bizi kayıtladı diyor adam. Böyle kayıtladı diyebilecek kadar hürriyeti var. Neye benziyor biliyor musunuz bu hürriyet? Allah inkar ediyor. Allah beni kayıtladı diyor. Kader beni bağladı diyor. Yani şeye benziyor. Menderes'i Vatan Caddesi'nde lise talebesi olan Deniz Baykal. Şimdi o zaman lise talebesi yakasından tutup sağlıyor. Başbakana başvekil deniliyor. Diyor ki başvekilim hürriyet istiyoruz, hürriyet demiş. Başvekil demiş ki bir başvekilin yakasını tutup sağlayabilecek kadar hürriyetin var. Başka nasıl hürriyet istiyorsun? Yani Allah'a küfredebilecek kadar hürriyet vermiş. Bizi elimizi kolumuzu bağladı diye utanmadan bunu söylüyor. Derse gelmiyor. Allah nasip etmedi diyor. Niye Allah iftira ediyorsun ya? Allah mı seni derse getirmedi? Niye iftira ediyorsun? İbadet ve şahsi kemalat. Bir, öz alınmış cümleler. İnsanın o yüksek ruhunu imbisat ettiren ibadettir. Demek ki Allah ile Allah'ın menfaati noktasının alakası yok bu iş. Yani insanın ruhu var. Kafasına takmış olduğu akıl var. Kalbinde beslediği istidat var. Kendi öz varlığı olan ruhu var. O aklın fikirlerini, kalbin meyillerini, o ruhun arzularını imbisat ettirecek ancak ibadetlerdir. Demek ki ibadetin özelliği, yani yapısı, sistemi, işlevi ruhu imbisat ettirmek. Ruhu imbisat inkişaf arasında ne fark var? Ee, yayı çekin, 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 oku bırakın gitsin. Bunun adı inkişaftır. Noktadan noktaya. Benim sesim imbisattır.
Kuşatarak gidiyor. Miraç böyledir, imbisat. Yani ibadette imbisat vardır. Yani ruhun her tarafını doyurur. En azından gündelik hayatını bölmene, hakim olmana sebebiyet verir. Ruhu imbisat ettirmek. Ruhu imbisat inkişaf arasında ne fark var? Ee, yayı çekin, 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 oku bırakın gitsin. Bunun adı inkişaftır. Noktadan noktaya. Benim sesim imbisattır. Kuşatarak gidiyor. Miraç böyledir, imbisat. Yani ibadette imbisat vardır. Yani ruhun her tarafını doyurur. En azından gündelik hayatını bölmene, hakim olmana sebebiyet verir. Hadisatın tazikatı altında kaybolan bir insana kendi benliğine ve zamana ve mekanın akıcılığına hakimiyet veriyor ibadet. Dur diyor, çıkıyorsun. Zamandan çıkıyorsun. Hayatın akıcılığından seni çıkarıyor, namaz kılınca ikindi, he ya, neredeyiz ya, nerede? Allah de, demeye başlıyorsun. Demek ki birincisi insanın o yüksek ruhunu imbisat ettiren, patlatan şey gibi, noktadan noktaya değil, genişleten, yani içsel yapıyı, dinamikleri aktif eden ibadettir. İbadet deyince ne olur böyle namaz, niyaz, oruça falan hasretmeyin ya. Mesela günah işlememek de ibadettir. Hiçbir şey yapmıyorsun. Doğru düşünmek de ibadettir. Tefekkür de ibadettir. İki, istidatlarını inkişaf ettiren ibadettir. Yani istidat şu. Herkes doktor olabilecek istidatlıdır. Ama herkes doktorluk yapabilecek kabiliyette değildir. İstidat, ruhta ekilen çekirdeklerdir. Birinci, hadisatın tazikatı altında kaybolan bir insana kendi benliğine ve zamana ve mekanın akıcılığına hakimiyet veriyor ibadet. Dur diyor, çıkıyorsun. Zamandan çıkıyorsun. Hayatın akıcılığından seni çıkarıyor, namaz kılınca ikindi, he ya, neredeyiz ya, nerede? Allah de, demeye başlıyorsun. Demek ki birincisi insanın o yüksek ruhunu imbisat ettiren, patlatan şey gibi, noktadan noktaya değil, genişleten, yani içsel yapıyı, dinamikleri aktif eden ibadettir. İbadet deyince ne olur böyle namaz, niyaz, oruça falan hasretmeyin ya. Mesela günah işlememek de ibadettir. Hiçbir şey yapmıyorsun. Doğru düşünmek de ibadettir. Tefekkür de ibadettir.